Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz Instagram'dan nasıl kullanıcı adı alacağız. Bakınız gördüğünüz şekilde instagram nokta com slash tamentegre bizim Instagram kullanıcı adımız. Hemen size nasıl tanımlandığını burada göstereyim. Bakınız profil düzenle kısmı var. Buraya geliyoruz. Burada kullanıcı adı yazıyor gördüğünüz şekilde. Buraya eğer boştaysa kullanıcı adımızı yazıp alabiliriz. Mesela ben bir tane dolu bir tane kullanıcı adı yazayım buraya. Gönder butonuna basıyorum. Bu kullanıcı adı alınamıyor. Lütfen başka bir kullanıcı adı deneyin diyor. Fakat burada ben olmayan, kullanılmayan bir kullanıcı adı buraya yazdığım zaman bu kullanıcı da alınabiliyor olacaktır. Yine ilk baktığımız gibi küçük harflerle yazalım. Bakın tekrar gönder butonuna basıyorum. Profil kaydedildi. Hani gördüğünüz şekilde kullanıcı adını buradan belirliyoruz. Yani burada isim kısmını, yani adın yazan kısmıyla kullanıcı adı farklıdır. Buradaki kullanıcı adı aslında sizin şurayı temsil eder. Bakın, tam entegre yazıldığı zaman gidecek olan link, yani kısım sizin kullanıcı adınızdır. Bu şekilde sizler de Instagram üzerinde kullanıcı adlarınızı oluşturabilirsiniz. Peki ne işe yarayacak kullanıcı adı? Doğru kullanıcı adı seçimi sosyal medya hesaplarında çok önemlidir. Özellikle eticaret satışı yapanlar için kendi reklamlarını tanıtabilmek adına ve müşterileri tarafından akılda kalınabilirliği arttırmak adına doğru akılda kalıcı bir kullanıcı adı seçmek bu konuda gerçekten önemlidir. Bu şekilde markanız da hem daha fazla akılda kalacaktır hem de marka bilinirliğiniz daha da çok artacaktır. O yüzden de bu şekilde faydalanabilirsiniz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. tamentegre nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize eticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.